Öldüm ama geri geldim. Herkes siyah beyaz siyah beyaz. Sıradan olmaktansa ben farklılığımı seviyorum. Bir seven böyle sevsin, sevmeyen de sevmesin. Nilay ölürse izlemeyiz, diziyi bırakacağız. Yani çok fazla insan oldu. Nilay daha şuursuz. Yoksa gidip Giray'la da yatar bu. Yatar bu. Ben daha böyle şuurluyum falan <laughs> dermişim.
Sandık Kokusu'ndaki Ömer karakteri kardeşinmiş.
Benim yalanla dolanla işim olmaz. Benden utanıyorsan benim arkadaşım olamazsın.
Gerçek adı Ömer.
Kardeşini soruyorum ben diyorsun. Sen kardeşini çok sevmiyorsun galiba.
Ay çok seviyorum. Bu senin diziden tesettürden çıkma durumum var.
Hep söylüyorsun onu da yazmıyor anne.
Ortalığı karıştırmaya ama tatlı şekilde geri geliyorum. İstediğimi elde eden biriyim, kafaya koydum yaparım. Aa, şu an şokluyum, nereden biliyorsun? Ben hayatımın ilk iftar sofrasına dizide oturdum.
Diziye bir maymun girecekmiş.
Barınak açmak istiyorum 3-4 yıl içerisinde. Gönüllü can sahiplendiriyorum. Kilolarca mama dağıtıyorum.
Ay senin güzel gönlünden öperim ya. Çok tatlısın.
Belki dünyanın en saf insanıydım. İnsanlar çok iyiliğimi suistimal ettiler.
Beni ara ablacığım.
Daha temkinli davranacağım artık. Hemen yelkenleri suya indirmeyeceğim. Şu an var görüştüğüm biri. Aslında maymuna dönüp şöyle diyesim var. Acaba seni birine mi benzetiyorum?
Ne olursan ol, rahat olun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda çok başarılı bir genç kadın var. Müthiş bir oyuncu. Kendisini çok beğeniyorum. Ama en çok da samimiyetine hayranım. Beni böyle sevin, seveceksiniz diye resmen her söyleminde noktayı koyuyor. Ve seni çok seviyoruz Feyza Civelek. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs> Athena'nın Ben Böyleyim şarkısı sanki hayatının fragman şarkısı gibi.
Teşekkür ederim. Herkes siyah beyaz siyah beyaz. Bence sıradan olmaktansa ben farklılığımı seviyorum. Orijinal olmak bence güzel bir şey. Beni seven böyle sevsin. Sevmeyen de sevmesin.
<laughs> Seni sevmeyen ölsün be.
Ama zaten yani sevmeyen de beni sevmiyor o kadar değil ama ben mesela çoğu insanla anlaşıyorum.
<laughs> Evet.
Gerçekten anlaşamadığım bir insan çok nadir oluyor ama o insanla mutlaka bir sıkıntı oluyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsun. En orijinal yanın neresi senin?
En orijinal yanım bir açık sözlüyüm biraz. Bir de böyle hiç hin bir insan değilim.
Hı. Hı.
Mesela kurnaz değilim. İçimde pat pat söylerim mesela. Nilay'la o özelliğim biraz benziyor ama Nilay daha şuursuz.
Evet.
Yoksa gidip Giray'la da yatar bu. Yatar bu. Ben daha böyle şuurluyum falan <laughs> dermişim ama
Annen seni yazıyor yani bir nevi.
yok değil tabii ki de. Çok ya mesela biraz kötü bir karakter aslında.
<laughs> Hı hı.
Kötü ama sevimli. Bir an kızıyorsun, bir an seviyorsun.
Hı.
Farklı yönleri olan bir karakter.
Hı hı.
Ama ben hep böyle bir karakter oynamak istiyordum. Şu an oynadığım rolü çok seviyorum.
Hı hı.
Sevdiğim için de iyi oynadığımı düşünüyorum. Bir nevi Nilay oldum artık.
<laughs> 30 yaşındasın, 15 yıldır oyunculuk yapıyorsun. Hayatının yarısını setlerde ve sektörde geçirdin. Zaten annen Melis Civelek çok başarılı bir senarist. Ne yazarsa yazsın büyük bir ilgiyle izliyor Türk halkı ve ben de kesinlikle. Özellikle Sandık Kokusu'nun da fanatiyim. Büyük bir beğeniyle izliyorum.
Ben de. <laughs>
Kızılcık Şerbeti keza reytinglere.
Anneciğime öpücükler.
<laughs> Evet, sevgiler kendisine. Hayranınız efendim. Sandık Kokusu'ndaki Ömer karakteri kardeşinmiş.
Benim yalanla dolanla işim olmaz. Benden utanıyorsan benim arkadaşım olamazsın.
Gerçek adı Ömer.
Öyle mi?
Evet.
Yapay zeka okuyormuş Koç Üniversitesi'nde.
Evet, Koç'ta okuyor.
Dizide de öyle. Yapay zeka okuyan bir karakteri canlandırıyor.
Evet, yani normalde onun yani
<laughs> Anne çok zorlanmıyor. Çocuklarını yazıyor.
ya aslında öyle değil.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Kardeşim orada hobi olarak yapıyor.
Evet.
Normalde yapay zeka, yani kendi okuduğu bölümden devam etmek istiyor. Ama benim annem çok disiplinlidir. İş ve özel hayatı asla birbirine karıştıran bir insan değil. Ve mesela ben de bu dizide bir sürü, siz de duyumlarda biliyorsunuz.
Hı.
Ben de birçok röportajımda zaten söyledim. Ben bu işe girerken bile audition'la girdim.
Hı hı, evet.
Herkese adil, eşit olmak için. Annem de torpil olmaz yani. Ve zaten oyunculuğumla da öyle olmadığını gösterdiğimi, kanıtladığımı düşünüyorum.
Ya hayır, şöyle bir şey. Tabii ki sen kesinlikle çok başarılı bir oyuncusun.
Teşekkür ederim.
Hatta belki de kardeşini gerçek ismiyle yazması, gerçek mesleğiyle yazması bu oyunculuk virüsü kanına girmesin de devam etmesin diye de yapmış olabilir. Bir önlem olarak yapmış olabilir bunu.
Bir de bir sektörde doğdum, büyüdüm annem vesilesiyle.
Evet. Kardeşini soruyorum ben diyorsun. Sen kardeşini çok sevmiyorsun galiba.
Evet. Ay çok seviyorum, kardeşimi çok seviyorum. Çok az, çok seviyorum.
<laughs>
Ömer seni öpüyorum. Kusura bakma biraz fazla kaptırdım kendime konuyu.
Oyuncu olmasını onun seni de istemiyormuş ya.
Benim bankacı olmamı istiyordu, kardeşimin de istiyordu.
Evet, aynen.
Ama kardeşim tabii bizim ailede annem senarist, ablası oyuncu olduğu için merakı vardı. Merakını giderdi ve şu an bizim sektörde çok sevmiş aslında.
Ha.
Farklı, renkli gelmiş, seviyor.
İşte ben de bunu, değil mi?
Ve bence başarılı da ablasının yolunda.
Bence devam edebilir. <laughs> Aslında Etiler'de doğmuşsun ama röportajlarında Beşiktaş'ta doğdum diyorsun. Çok tatlısın. Hani sosyetik semti söyler ya insanlar. Sen diyorsun ki Beşiktaş'ta doğdum demişsin bir röportajında.
<laughs> Ya orada evet, aslında Beşiktaş ilçe olarak söylemişimdir.
Yani Beşiktaş'a bağlı tabii ki Etiler de. Tabii, evet.
Etiler'de doğdum.
Ama hani böyle şey olur ya genelde böyle hani sosyetik olan önce söylenir ama sen...
Tabii yerine göre, nabza göre şerbet falan.
<laughs> Ay.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Çocukluğuna dair hatırladığın en önemli anıyı paylaşır mısın? Böyle bir fotoğraf karesi. Ne yapıyorsunuz o karede?
Bap bap bap. Güzel soru. Annem her sene işte McDonald's'ta bizim doğum günümüzü kutlardı.
Hı hı.
Annem istediğim Barbie bebeği almadı diye kendimi yere atıp 1,5 saat yerden kalkmamıştım. <laughs> Tabii tabii.
Oy, senin gibi çocuk düşman başına. Niye öyleydin? Şımartılmış mıydın?
Şımartılmış değil de ben çok alışveriş düşkünüm. Bir de Barbie bebeklerimi gerçekten insanmış gibi onlarla bayağı yanımda taşırdım.
Hı.
Ve şu an hala evdeler mesela bazıları. Hatıra olarak tutuyorum. İstediğimi elde eden biriyim, kafaya koydum yaparım.
15 yaşında yazdığım bir şiir var. İçime atsam derdimi dağları deliyor. Güneşe söylesem tepeden gülüyor.
Aa. <laughs> Aa, şu an şoktayım. Nereden biliyorsun?
15 yaşındaki bir kız ne yaşamış olabilir de içime atsam derdimi dağları deliyor.
Vay.
Güneşe söylesem tepeden gülüyor diye. Çok da güzel yazmışsın. Bir şiir okumanı da rica ediyorum.
Ay bu arada şiirlerimi hiçbir yerde söylememişim. Şu an ilk oldu. Artık uğurumsun o zaman artık söyleyelim. Ya 500'e yakın şiirim var. 15 yaşımdan beri yazıyorum. Yakında bir kitap çıkarmayı düşünüyorum. Şairim demek haşa ama şair olma yolundayım diyelim. Çünkü kendimi yazarak ifade etmeyi, benim kendimi ifade etme sorunum vardı eskiden. Onu ya oyunculukla ya da yazarak yapmayı ve kendimi rahatlatmayı, duygularımı dökmeyi çok seviyorum.
Evet. Peki gerçekten yaşadıklarını mı yazıyorsun? 15 yaşında bu kadar içli miydin yani?
Tabii yaşadıklarımız...
Biraz drama queen misin acaba?
Drama Queen evet herkes de olmuştur ama benim de biraz zor bir çocukluğum geçti.
Bu anne baba ayrılmasından dolayı mı?
Anne babayla da alakalı, kendimle de alakalı bir takım çocukluk travmaları ama
Böyle hiperaktivite falan gibi şeyler var mıydı çocuklukta?
yoktu ama kendimi, yani eksiklerimi gidermek için birçok şeyde mücadele etmek zorunda kaldım. Bu yüzden bu bana hem tecrübe hem küçük yaşta olgunluk kattı. Bu yüzden de erken yaşta böyle derin duygularla şiir yazmaya başladım.
Başkalarının şans olarak gördüğü şeyi, bu eşik tabii, hani senarist bir annenin kızı olmak, sektörün ortasında doğmak ama bir taraftan da senin şanssızlığın da oluyor. Çünkü kendini kanıtlamak için, başarılı anne figürünün üstüne çıkmak için çok fazla çabalaman gerekiyor, değil mi? Başardın ama.
Şöyle söyleyeyim, annemin olması hem şans hem şanssızlık. Şans çünkü böyle bir annenin kızıyım. Şanssızlık çünkü gölgesi büyük. Ama ben ilk defa bu projede dönüm noktam oldu şu anlamda. Tanınmanın, ünün onlar bir yana koyuyorum.
Hı hı.
Ama gölgesinden çıktım ve Feyza Civelek'in annesi olarak anılmaya başlandı.
Evet, bu sefer terse döndü İbre.
Bu benim için gurur verici, mutlu da ediyor. Hayattaki en büyük idolüm annem benim. Ve inşallah onun kadar daha da başarılı olurum.
Feyza, Arapçada feyz kökünden geliyor. Bolluk, bereket anlamında kullanılıyor.
Aa, araştırmışsın.
Bu isim olgunluk sahibi olmak anlamına geliyor.
<laughs>
Aslında da senin ismin tam tersi. Feyza olgun bir karakter <laughs> ama sen <laughs> çocuk ruhlu, daha neşeli, ne yapacağı belli olmayan, ele avuca sığmayan bir karaktersin.
Ya evet.
Aslında da sana Feza ismi güzel olurmuş.
Feza.
Uzay. <laughs> O da astronot da olmak istiyorsun.
Evet, Feza.
İsmini Feza mı yapsın?
Hayalim. Ay Feza aslında bazen kendime Feza diyordum bazen küçükken olabilirim.
<laughs> Bak kesin.
Çünkü İleride en büyük hayalim uzaya gitmek. Astronot olmak çok istiyordum. O yüzden Amerika'ya taşınmak istiyordum. İzmir Uzay Kampı'na gittim, NASA'ya falan ama matematik işte doğuştan sayısal olmayınca zordu ama ileride mutlaka uzaya gideceğim, en büyük hayallerime bakalım.
<laughs> Yok diyorsun. O zaman gitmeden önce adını bir Feza yaparsın. Adını Feriha koyduğumda 15 yaşındasın. 15 yıl önceden sen white chocolate mocha içmeden kendine gelemeyen bir...
Matematik dersime çalışamıyorum. <laughs>
Hayır, white chocolate mocha içmem lazım. Matematik çalışırken sadece böyle ayakta kalabiliyorum.
Nasıl bir öngörüsün? Belki de white chocolate mocha bugünkü Z kuşağının da trendi. Herkes böyle bir white chocolate mocha olmadan gerçekten dersinde çalışamıyor benim oğlum mesela. Hani,
Ya hatta şu an mesela o zamanki nesil daha küçük olduğu için izlemedikleri için sonradan izleyip şu an White Chocolate Mocha denildiğinde hala Lara Feriha'daki karakterim akıllarına geliyor.
değil mi?
Mesela Starbucks'a gidiyorum bazen.
Çok iyi ya.
Hanımefendi bana böyle diyor işte kasiyer. Hanımefendi, Lara Hanım White Chocolate Mocha istiyorsunuz değil mi? Daha hiçbir şey söylemeden direkt bana bunu söyledi.
İçiyor musun peki hala çok?
Ay severim evet.
Ha.
Evet ama chai latte tercihim ama White Chocolate Mocha'yı da seviyorum.
Çay latte benim de tercihim kesinlikle.
Evet. <laughs>
Lara karakterinde hayvanlar da vardır.
Hayvanlar da vardır.
Vardır.
Susma, sustukça sıra Sugar'a gelecek. Hayvanlar da vardır.
Müthiş. O zamanlardan bir hayvan aktivisti olduğun zaten.
İkonik bir karakterdi çünkü Lara.
Evet, ikonik bir karakter. Ama sen de barınak açmak istiyorsun. Değil mi?
Ya evet, sokak canlarını besliyorum. Benim kendi köpeğim vardı. Vefat etti. 12 yıl benimle yaşadı ama evladım gibiydi.
Hı hı.
Bir daha alamadım.
Hı hı.
Hatta dövmesi var sırtımda. O yüzden kendimi sokak hayvanlarına adadım. Çocuklara da yardım ediyorum tabii ki ama hayvanlara daha yardıma muhtaç olduklarına inanıyorum. Çünkü kendilerini ifade edemedikleri için. Barınak açmak istiyorum 3-4 yıl içerisinde. Gönüllü can sahiplendiriyorum. Kilolarca mama dağıtıyorum.
Ay seni güzel gönlünden öperim ya. Çok tatlısın.
Yani ne kadar yardım edersem o kadar yardım alacağıma inanıyorum.
Seni de koruma altına almak gerekiyor. Yani seni çok kazıklarlar gibi geliyor ya. Böyle bir çok masumsun, çok iyisin. Herkese kalacak gibi de duruyorsun. Öyle misin?
Ya şöyle söyleyeyim, zamanında yani belki dünyanın en saf insanıydım.
Dolandırılıyor musun? Hadi bir söyle.
İnsanlar çok iyiliğimi suistimal ettiler.
Beni ara ablacığım.
Çok fazla. Yani bu <laughs> küçüklüğümden beri, bu tut ilkokuldan belki bundan 3-4 yıl öncesine kadardı. Ama bazı insanlar anlayamaz ama 40-50 yaşındaki bir insanın tecrübesindeyim.
Hı, aman çok.
Fazla şey yaşadığım için artık iyi insanla kötü insanı ayırıyorum. O yüzden o çizgimi koruyorum.
Oh, çok sevindim. Çok sevindim. İçim rahatladı.
Ama iyi niyetimi kaybetmeden bunu yapıyorum. Genelde insanlar iyi niyetini kaybedip bunu yapıyor.
Tabii, evet. Nasıl yapabiliyorsun peki iyi niyetini kaybetmeden bunu?
Ya yok, iyi bir insan olduğumu, ya kötü bir insan olamıyorum en büyük <laughs> belki en kötü özelliğim ama iyi olduğumu herkese göstermiyorum.
Yani görünce kaçıyor musun direkt böyle insan? Evet.
Görünmez perde koyuyorum. Sadece sevdiğim insanlar benim içimi görebiliyor nasıl bir insan olduğumu.
Biraz da böyle aptal sarışına mı yatıyorsun?
Salağa yatıyorum demeyeyim ama rengimi belli etmiyorum.
Heh. Ha, anladım. Ha, bak şu gülüş değil mi? Hı hı.
Gibi.
Gibi. Maddi dolandırılma falan hikayelerin oldu mu?
Maneviyat çok dolandırıldığım oldu.
Mani. Hı.
Bence maneviyat daha büyük zarar. Acısı geçmiyor.
Tabii ki.
Maddi olarak ufak tefek şeylerim belki olmuştur ama maneviyat daha büyük oldu. O yüzden bir daha çok kötü insanlarla <laughs> karşılaştığım için hele ki son zamanlarda özellikle bu 2024 yılı benim için hem zor hem çok güçlendiğim, olgunlaştığım bir yıl oldu.
Hı hı.
İnşallah 2005 bizim yılımız olacak.
Evet. İnşallah. 7 yıllık ilişkini bitirdin değil mi? 7 yıllık mıydı? Evet.
Yok, benim 8 yıllık ilişkim olmuştu.
Hı hı.
Ondan sonra işte bu 4-5 ay önce 2 yıllık bir ilişkim vardı.
Hı. Hı. 2 yıllık bir ilişki.
O bitti.
Hı hı.
İşte doğru insan değilmiş. Bunu
Peki aşka küstük mü? Temkinli misin? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer ya. Sen de öyle mi bak?
yanlış bir insan için aşka küsmeyi tercih etmiyorum. Sadece daha temkinli davranacağım artık. Hemen yelkenleri suya indirmeyeceğim. Şu an var görüştüğüm biri.
Ay hadi çok iyi.
Ama bu sefer daha temkinli bir şekilde hareket edeceğim. Adımlarımı sağlam atacağım.
Harika. İnşallah çok mutlu olursun.
Ve artık mağdur olmak istemiyorum. Bakalım inşallah bu sefer şans benden yana.
<chuckles> Evlenmek istiyor musun?
Çocuk istemiyorum hiçbir zaman ama evlilik istiyorum.
Hı. <chuckles> Nasıl ayrılacaksınız annenle acaba?
Evet, çok çocuk insanı değilim ama bakalım.
<chuckles> Evet, öyle söylesiniz.
Çok düşkünüz birbirimize. Evet ama biz zaten yan yana olmasak da ruhen hep farklı ilişkimiz var annemle.
Peki annen yazarken falan kuralları var mı? Evde böyle yazdığı sıralarda sen ne yapıyorsun mesela?
Feyza odama gelme, senaryo çalışıyorum.
Heh.
<laughs> Böyle diyor ya da salonda işte Zeynep Gür, ona da öpücükler.
<chuckles> Hı. Hı hı.
İşte birlikte yazarken Feyza çalışıyoruz gelme. Bazen de işte 5-10 dakika yanlarında oturuyorum, analiz ediyorum, içeri giriyorum ama genelde çok disiplinlidir.
Hı. Hı.
Hiç dışarıdan müdahale istemez. İşine çok odaklıdır annem.
Hı hı. Neler olacak şimdi Kızılcık Şerbeti'nde? Sen öldün.
Nilay!
Öldüm ama geri geldim.
Öldün mü? <chuckles> Gerçekten Türkiye'yi yasa boğdun. Herkes öldüğünü düşündü. Ve inanılmaz bir o, evet, ayağa kalktı.
Türkiye ayağa kalktı.
Nilay karakterinin ölmesi. Çünkü sen yani o dizinin çok önemli bir karakterisin. Hani Nilay'sız Kızılcık Şerbeti nasıl olacak, bu kız niye ölür diye düşünülürken sen geri geldin.
Ya aslında şöyle, Nilaysız izlemem diyen, Nilay ölürse izlemeyiz, diziyi bırakacağız yani çok fazla insan oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara çok mutlu oldum çünkü Nilay normalde sevilmesi zor bir karakter. Mesela Nursema Kıvılcım okey ama Nursema sevdirmek zor.
Evet. Ama çok komik ya.
Onu yaptığım için çok mutluyum. Ama tüm Türkiye yasa oldu çünkü gerçekten öldü zannedildi.
Evet.
Oyuncuların da dramı kuvvetlendirmesi, senaryonun kuvveti, bir de hikayenin güzelliği, yönetmenin güzel çekmesi.
Hı hı.
Zaten Nilay'ın tamamen öldüğünü gösterdi. Bak çok gerçekçi oldu.
Hı. Evet.
O yüzden insanlar bayağı şoke oldu yani.
Evet ve sonra o geri gelme.
Evet işte ölüp, evet kalbim duruyor.
Kalbi duruyor ve
Sonra yeniden işte she's back, she's back diyorlar.
<chuckles>
Sonra geri sonra İsviçre'de hastanedeyim zaten biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı, evet.
Sonra işte iyileşiyorum ve yeni ortalığı karıştırmaya ama tatlı şekilde geri geliyorum.
Ve şimdi peki diziye bir maymun girecekmiş.
Evet, diziye maymun girecek.
<laughs> Yani şimdi bu eski sevgilisine maymun suratlı diye bahseden bir Nilay, acaba annen birazcık oraya mı gönderme yaptı?
Hayır aslında yani şöyle söyleyeyim, çok ilginç.
Hiç alakası yok mu?
Annemle de geçen bu konuyu konuştuk. Yani bu normalde 2 ay önceden belli olan bir şey.
Hı.
Denk geldi tamamen.
Sen daha hiç maymun suratlı demeden.
Allah'ın işareti belki. <laughs>
<laughs> Maymun, peki senin maymunun mu olacak?
Eve gelecek. Ben onu işte gizlice arabanın altına işte girecek, eve girecek.
Hı. Hı.
Ben onu saklayacağım, besleyeceğim falan.
Maymun Charlie vardı ya bir ara, o da dizilerde oynadı.
Ay evet ya, ne çok izlerdim ya.
<laughs> Onun gibi bir şey oynayacaksın, çok tatlı.
<laughs> Aslında maymuna dönüp şöyle diyesim var. Acaba seni birine mi benzetiyorum?
<laughs> Bütün Türkiye mesajı alacaktır kesinlikle.
<laughs> Evet o.
Tesettür bir insana bu kadar mı yakışır?
Yok ya.
Yemin ediyorum bence yakışıyor.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Çok yakışıyor yani ve bu da sana özgüven veriyor diye düşünüyorum.
Ben tesettürlü birini oynamayı çok istiyordum.
Hı hı.
Başta çok zorlandım ama şu an çok keyif alıyorum. Tesettür dünyasını bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
Evet.
Yakıştırıyorlar.
Evet.
Evet, ben de alıştım artık. Ben de seviyorum.
Bence çok yakışıyor. Ya bir anneciğim der misin?
Anneciğim.
<chuckles> Harikasın gerçekten. Türkiye'nin en ünlü değil ama en başarılı oyuncusu olmak istiyorum diyorsun. Oscar hedefim var. Hedefi bayağı büyük yerlere koyuyorsun. Çıtan bayağı yüksek ve dediğini de yapan bir karakter olduğunu söyledin. O zaman Oscar gelecek senden.
Evet. Ya inşallah, çünkü ben ya Türkiye'de de birçok ödül aldım. Fakat yani hayalin ne kadar büyük olursa başarıların da o kadar devamında büyük olur, adımların büyük olur diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
İnşallah hayallerimi gerçekleştireceğim.
Kimsenin bilmediği süper bir özelliğin var. 10 sayfalık senaryoyu 15 dakikada ezberleyen bir insan mısın sen?
Tabii 10 dakikada benim ezberim inanılmaz kuvvetli.
Nasıl bir zeka bu yahu?
Ya zaten setin en iyi ezberi diye artık anılıyorum.
Evet.
Ezberim inanılmaz kuvvetli. Mesela bütün oyuncular, ya bazı oyuncular bir gün önceden çalışıyor falan.
Hı hı.
Bazıları sahnede unutup sufle alıyorlar.
Hızlı okuma tekniği falan var o zaman sende ve çat diye ezberliyorsun.
Bir de hızlı da konuşuyorum biraz galiba. O yüzden de hızlı ezberliyorum.
Evet.
<laughs> Bana da paralel gidiyor.
Çok iyisin. Kör ve deliyi oynamak istiyorsun.
Kör ve Deli'yi, evet.
Evet, yani ayrı ayrı iki karakter. Hem kör hem deli değil. Ama o da güzel olurmuş bak.
Yani evet, kör ve deli.
<laughs>
Körü oynamak çok istiyorum çünkü görmeden oyunculuğu tadı farklı bir şey. O yüzden onu Amerika'da oyunculuk eğitimi aldığımda görmüştüm.
Evet.
Onu çok oynamak istiyorum o yüzden.
Hı hı. Beren Saat'i beğeniyorum demişsin kadın oyuncularda.
Evet, ben o yüzden evet.
Onun bir kör perform... O yüzden güzel bir filmdi.
Deli oynamak da çok istiyorum çünkü her istediğimi yapabilirim.
<laughs> Sanki yapmıyorsun.
<laughs> Sanki yapmıyorum. İşte daha da sınırları zorlayabilirim.
<laughs> Müthiş bir tiyatro izleyicisisin. Yani bir oyun için Ankara'ya gidebiliyorsun günübirliğine.
Tabii haftada 3-4 oyuna gidiyorum. Çok istiyorum.
Ve tiyatro yapmak istiyorsun. Teklif mi bekliyorsun?
Yok, şu an görüştüğüm bir tiyatro var. İnşallah bu sene olacak. Her oyuncunun bence sahne tozu yutması gerektiğini düşünüyorum. Ya ileride hayallerim Broadway ama <laughs> bakalım vay.
Vay vay vay.
<laughs> Bu arada her sene Amerika'ya Broadway izlemeye gidiyorum.
Hı hı.
Bir iki oyun mutlaka izliyorum. Öyle ama tiyatroyu çok seviyorum.
Ne kadar güzel.
Tiyatro aşkım başka benim.
En favori tiyatro oyunun bu aralar mutlaka gidin izleyin. Çok etkilendim diyebileceğin neler var?
Şebnem Bozoklu'nun oyununa gittim.
Hı hı.
Balina.
Hı hı.
Güzel, çok güzel bir oyundu.
Evet, o geçen sezonda.
Afife çok güzel mesela. Bayağı bir sürü oyun var.
Aşka çok inanan bir kadınım diyorsun. Senin için yeryüzündeki yaşanmış aşklardan, gelmiş geçmiş aşklardan böyle en beğendiğin.
Hürrem Sultan Süleyman.
Öyle.
Hala da izliyorum 7/24 Muhteşem Yüzyıl'ı.
<laughs> Hadi ya.
Hala YouTube'dan izliyorum eski sahnelerini.
<laughs> Çok iyi.
Yani Hürrem gibi bir kadın olmak hem öyle güçlü bir kadın olup hem de öyle güçlü bir aşk yaşamak, ikisi bir arada. Leyla Mecnun falan onlar da Ferhat ile Şirin, onlar da güzel ama Hürrem'le Sultan Süleyman'ın yerini dolduramaz.
<laughs> Çok iyi. Evet, sen adrenalin bağımlısın. O ilişki de müthiş bir adrenalinli ilişki.
Evet, adrenalin bağımlısıyım. Uçaktan paraşütle şimdi atlayacağım büyük ihtimal. Eğitim alacağım 3 ay yazın.
O yüzden de yani toksik ilişki hiç seni çekiyor gibi de bir durum var. Hı?
Ya aslında toksik ilişki çekmiyor yani, biraz çok iyi giden ilişki sıkıcı olur.
Hı hı.
Çok kavga olursa yıpratıcı olur. Aradaki dengeyi bulmak lazım ya.
Hı hı.
O da adrenalin katıyor işte yere.
Bize bir meditasyon yöntemi hediye etsen, sen nasıl rahatlarsın? Muhteşem Yüzyıl izleyerek der.
<laughs> Müzik dinleyip bungee jumping yaparak falan dermişim. <laughs> Yok.
<laughs> Kalp ritmini arttıracak bir şeyle rahatlıyorsun yani. Adrenalinle rahatlıyorsun.
Ben adrenalinle rahatlıyorum.
Vay vay vay.
Evet. Böyle roller coaster'lar, tema parklar falan.
Hı. Bu hayatta seni en çok ne rahatsız ediyor?
Samimiyetsizlik, ikiyüzlülük çünkü son zamanlarda hayatımda çok öyle insan oldu maalesef.
Hı hı.
Ego.
Hı.
Yani tabii ki de her insanda bir tık ego olmalı ama asla karakterin önüne geçmemeli.
Hı hı.
Bu ün olsun, para olsun. Çünkü para kazanılır ama kalite doğuştan gelir.
Gerçekten çok zayıflamışsın, çok güzel gözüküyorsun.
Evet, daha da bir ay sonra inşallah eski formuma dön.
Öncelikle sana söyleyeyim. Nasıl gitti bu kilolar?
Ben daha önce 1,5 ayda 21 kilo vermiştim. Şeyda Coşkun'la çalışmıştım.
Hı hı.
Şimdi ara verdim. Tekrar işte Tuğba kardeş Şeyda ile çalışıyorum.
Şu geçen İrem Derici'nin de bahsettiği iğnelerden kullanıyor musun?
Saksenda iğnesini diyetle birlikte kullanıyorum. Çünkü diyet yapmadığında faydası yok ama diyet yaptığında faydasını görüyorum.
Hı hı. Hı. Peki sağlığa bir zararı var mı?
Dozunda kullanırsan hayır, bir zararı yok.
Hiç yok. Saçlarındaki dökülmelerin falan onunla alakası yok o zaman.
Yok, o sedef hastalığım yüzünden işte yurt dışından arkadaşım ilaç getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Öyle zaten davam devam ediyor.
Şimdi o da zaten tedavi ediyor.
Zaten işte yaza girmeden toparlamış olacak.
Eski saç renklerine geri döneceksin o zaman. Morlara, pembelere.
Yok şu an tabii ki ama ilk önce bir düzelsin sonrasına bakacağım bakalım.
<laughs>
Ama şu an tabii dizi olduğu için yapamam.
Ay.
Çünkü bu sene diziden tesettürden çıkma durumum var.
Hı hı, tabii. Hep söylüyorsun onu da yazmıyor annen.
Olmadı çünkü hikaye onu gerektirmedi ama bu sene olacak sonunda gibi gözüküyor.
<laughs> Tabii. Ha.
%99 evet.
Evet, bu ölümden dönme belki de onun için başka bir eşik olacaktır.
Tabii tabii evet, bir işaret. <laughs>
Feyza, hiç IQ'nu ölçtürdün mü? Çok zeki olduğunu düşündüm ben şimdi. Düşünüyordum zaten de şu anda emin oldum seninle böyle yüz yüze gelince. Çünkü çok hızlı konuşuyorsun, hızlı düşünüyorsun anlamına geliyor bu. İçinde böyle 100 tane atlı koşuyor sanki.
Evet. Daha önce ölçtürmüştüm, evet, yüksek.
<laughs> Yüksek.
Yüksekti, güzel.
Bir de solak mısın galiba, değil mi?
Solağım, sağ elimi hiç kaşık bile tutamam.
Gerçekten mi?
Solaklar daha az ve daha zeki olur diyorlar ama kime göre neye göre bakalım.
<laughs> Genelde canını yaktılar diyelim. İntikam alır mısın yoksa Allah'a mı havale edersin? İrem şey demişti, Allah'ın çok işi var aşkım demişti. <laughs> Genelde hani intikamcı mısın yoksa Allah'a mı havale edersin?
Allah niye havale edeyim?
Söyleniyorsun.
Allah çok meşgul aşkım, çok işi var.
Hayır dilin ama... <laughs>
Yani intikam alır mıyım? Çoğu zaman Allah'a havale ederim. Lise zamanlarında ama tabii kavga falan ederdik. Birçok okul değiştirdim ben.
O katlı. <laughs>
İşte devamsızlık yüzünden tasdikname verdikleri oldu. Çok okul insanı olmadım hiçbir zaman ya. Böyle iş hayatında oldum. Böyle kavga ettim diye uzaklaştırma aldığım falan oldu. İşte Şişli Terakki'de okudum. Doğa'da okudum.
Şey var mı şöyle hani saçı dolayıp?
Tabii tabii sağlam yapmışlığım var böyle yani.
Of.
Sağlam hatta. Böyle şu an gözümün önüne gelince bile gurur duyuyorum kendimle falan.
Oo.
<laughs> Şaka.
Aynı masada oturduğum bir kadın sevgiline asılıyor. Fark ediyorsun, yarım saat geçiyor. Abla yürümeye devam ediyor. Tepkin ne olur?
Önüne $100 koyarım. Seni bahçene, seni de alacağım bu derim. Çıkarım.
Oy! <laughs> 100 dolar koyarım diyor. Sen istiyor duş.
Hatta fazla 50 koyarım yani.
İslami terimleri öğrenmeye zorlandın mı?
Başta çok zorlandım.
Hı hı.
Bu dizide birçok gelenek görenek öğrendim ve aslında bu dizi oyunculuk dışında da bana birçok birikim kaynağı da oldu.
Dişil enerji ve eril enerji dengesi nasıl sende?
Hem eril hem dişi, yani ikisi de var bende.
Değil mi? Bana da %50 %50 gibi geliyor yani.
Evet.
Hem kadınsızsın bayağı, cilvelisin. Hem de böyle masaya yumruğunu da koyabilen.
Tabii tabii. O çok yakın arkadaşlarımı sildim bir iki tanesi ama var çok.
Çok böyle erkek kankaların var mı senin?
İşte fazla tecrübe.
Niye siliyorsun mesela?
Yanlış insanlar tecrübe kazandırıyor ama yanlış insanın doydum artık.
Değil mi?
Hayatında az ama öz insan olsun. Ne kadar az o kadar iyi.
En son ne için ağladın?
İşle alakalı bir sıkıntı yaşadım.
Hı.
Onu da ama çözülmeyecek bir şey değildi.
Hı.
Onu da ağladım ama çözdüm.
Hı hı. Hırslı mısındır peki?
Hırslıyım. Kafama koydum yaparım demiştim dedim ya.
Evet dedi. Yine Kızılcık Şerbeti oyuncularından Emrah şey diyor. Setin en enerjiyi. Feyza varsa sette güneş gibi doğuyormuşsun.
Evet, çok enerjik bir insanım.
Hı
Pozitif enerji olduğumu düşünüyorum.
hı.
Ya somurtmaktansa, negatif enerji yaymaktansa niye kendinle karşındakileri mutsuz edesin? O yüzden pozitif olmak gerekiyor bence.
Değil mi? Evet, ne olursa olalım, rahat olalım değil mi?
Evet.
<laughs> Peki kısa kısa rahatlama notları diye sorularım var.
Seni en rahatlatan şarkıyla başlamak istiyorum. Modun düşükken açıp dinlediğin Gaz şarkısı.
Ekim Beril Körkütük.
Aa, çok güzeldir.
Çok severim.
Ekin Veril'e de buradan selamlar olsun. Seni en rahatlatan film.
Gran Turismo diye bir yarış arabası film. Ben burada yarışlara da katılıyorum. İşte araba yarışı.
Ay, ralli de var.
Tabii tabii, hobi olarak. O bir simülasyon yarışçısının nasıl dünya çapında en iyi yarışçılarından biri olduğunu anlatan çok imkansız, umut verici bir film. Mesela o filmi ne zaman açsam, ben mesela başaramayacağım bir şey olsa ben bu işi başarırım diye kendimi motive ediyorum.
Ya ne kadar güzel.
Evet.
Atıcılık falan var mı sende? Poligona gidip?
Yok ama çok istiyorum gitmek.
<laughs> Kesin istiyorsundur. <laughs> Doğru tahmin etmişim. Seni en rahatlatan yemek?
Ay bezelye, karnabahar, brokoli.
Aa, bayağı sebzecisin.
Ben çok sevdiğim hiç etçi değilim.
Karbonhidrat, hamur işi.
Hamur işi pizza. Ya da Hataylıyım, oruk çok seviyorum bizim etli olarak.
Depremde de kayıplarım varmış. Başın sağ olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Ya birinci derecede yok Allah'tan ama iki de üçte ve herkeste var.
Hepimizin, tüm Türkiye'nin. Seni en rahatlatan renk.
Mavi pembe.
Seni en rahatlatan spor.
Kayak.
Seni en rahatlatan dans.
Breakdance.
Ha, elektrik bugi bugi.
Tabii tabii eskiden yaptım, dansla uğraştım bir ara.
<laughs> Bir yap bakayım bir böyle. <laughs> Ay çok iyi. Seni en rahatlatan içki.
Sıcak şarap.
Oo, ay çok çarpar ama.
Bayılırım kar. Kar da çok keyifli oluyor. Yoksa normalde Baileys'i de çok severim.
Doğru. Kaç yaşından beri kayıyorsun?
6 yaşımdan beri profesyonel olarak kayıyordum.
Ne güzel.
Hı hı.
Harika. Seni en rahatlatan hayvan?
Her hayvanı çok seviyorum. Bir iki hayvan dışında. Ama köpek.
<laughs> Maymun dışında.
Maymun yok. Maymun seviyorum. Onu işte haşere maşere fare ama köpek.
<laughs>
Yani köpek. Kendi köpeğim istinaden evet öyle.
Ay canım. Seni en rahatlatan koku?
Vanilya.
Seni en rahatlatan erkek ünlü ve kadın ünlüyü soracağım.
Lady Gaga.
<laughs> Lady Gaga fanısın. Bir tek de galiba beni takip etmeni takip etmem diyorsun.
Ya idolüm diyelim.
Bir tek Lady Gaga bu listenin.
Ya Hollywood starı, ya bu ego olarak anlaşılmasın. Ya bu benim şahsi düşüncem. Beni takip etmeyen insanı ben de niye beni görmeyen bir insanı ben bakayım? Ben bir de meraklı bir insan değilim. Birine merak etme huyum yok. Ya beni takip etmeyen insan Hollywood starı olsa da takip etmem.
Bir tek Lady Gaga'yı takip ediyorsun.
Evet.
<laughs>
O da bir iki kere story'mi izledi Cannes'dayken falan. Denk evet.
Aa!
Öyle beğeni attı falan öyle bir şey.
Ay çok güzelmiş.
Çok idolüm. Hayran demeyeyim ama idol diyelim.
En çok nesini seviyorsun Lady Gaga'nın?
Orijinalliğini, doğallığını, marjinalliğini.
Ama çok da değişken. Evet.
Marjinalliğini.
Marjinalliğin.
Ve olduğu gibi ya. Diğerleri gibi yapmacık değil. Yani belki bir de aykırı olup bu kadar sevilip bu kadar top bir yerde olması beni hayran
Peki erkek ünlü söyleyebilir misin?
Leonardo DiCaprio mesela. Türkiye'de Halit Ergenç. Çok benim.
Bu da Muhteşem Süleyman'dan <laughs> dolayı.
Tabii Süleyman'la da.
<laughs> Çok teşekkür ederim Feyza. Ayaklarına sağlık. İyi ki konuğum oldun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Gerçekten bizi çok rahatlatıyorsun. Çok teşekkürler onun için de. Ne olursan ol, rahat olun. Bir bölümün daha sonuna geldik. Haftaya yeni konuklarla bir arada olacağız. Hoşçakalın.